Ali Babacan YouTube kanalına katıldı ve dedi ki benim ismim üzerinde uzlaşırlarsa ben çok iyi yaparım bu işi. Şak diye yaparım, pat diye. <laughs> Gerçekten demiş.
Altılı Masa benim ismim üzerinde mutabık kalırsa hem rahat seçilirim hem de en iyi şekilde yönetirim.
Ben çok güzel yaparım. Neyle? Nasıl? Yüzde kaçla? %1'le. Ahmet Davutoğlu'nun o sözleri söylemesinin sırrı çözüldü arkadaşlar. Nasıl çözüldü? Ali Babacan YouTube kanalına katıldı ve dedi ki benim ismim üzerinde uzlaşırlarsa ben çok iyi yaparım bu işi. Şak diye yaparım, pat diye. <laughs> Gerçekten demiş. Ben çok iyi yönetirim Türkiye'yi demiş. Geçmişte de şak diye getireceğim, halledeceğim. Paralar hazır. Zaten yurt dışında bekliyor o paralar. Ali Babacan geliyor. Bebecanlıktan babacanlığa terfi eden Ali Babacan geliyor. Kurtar bizi Ali Baba. Ali Baba. Güzel slogan ha. Ali Babacan bunu kullanabilir. Ya işin ilginç tarafı şu. Şimdi bir tarafta %1'lik falan diyorlar ya, hani %1'in de hükmü olsun arkadaş. Bu da %1'lik hükmüyle tam da Şirin Payzın'ı burada hak vermemek elde değil. Sen neye göre konuşuyorsun?
Şimdi şurada burada bir şey var. Yani bu bilmiyorum Sayın Davutoğlu'na böyle bir özgüven nereden geldi? Davutoğlu şu anda anketlerde %1. %1'lik bir partinin genel başkanı olarak konuşmak durumunda. Ama anladığımız kadarıyla Sayın Davutoğlu hala kendisini AK Parti'nin içindeki başbakan sıfatıyla görerek konuşuyor. Oysa Sayın Davutoğlu'na şunu hatırlatmamız gerekiyor ki Sayın Davutoğlu başbakan olarak bir seçim kazanmadı. Sayın Davutoğlu Cumhurbaşkanı tarafından başbakan olarak atandı.
Şirin Payzın'ın bu ifadelerini alalım, Ali Babacan'a uyarlayalım. Ben çok güzel yaparım. Neyle? Nasıl? Yüzde kaçla? %1'le. Canım %1'i kabul edecekler. Seve seve kabul edecekler. Korkarım ki günün sonunda masaya esir alan %1'likler var ya, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu dahil. Ya arkadaş madem Kemal Kılıçdaroğlu olmuyor Meral Hanım, o zaman Ali Babacan'ı getirelim. Ali Babacan ne diyor bu işe? Çok iyi yaparım. Ulan bunu bir yapabilsem tak diye, evet güzel oldu bu sefer. Şak diye paraları getiririm. Şak diye KHK'lıları geri iade ederim. Şak diye cezaevini boşaltırım. Selahattin Demirtaş'ın içeride olmasını kabul edemiyorum, reddediyorum. Canan Kaftancıoğlu Tayyip Erdoğan'ın anasına, ölmüş anasına küfretmiş de ne olmuş? Ona verilen cezayı reddediyorum. Et bakalım. Et, et.
Çok öfkelisiniz. Hepimiz çok öfkeliyiz. Olanları kabul etmiyorum. Bu haksızlığı, hukuksuzluğu reddediyorum. Ekrem İmamoğlu kardeşime yapılan bu hukuksuzluğu reddediyorum.
Daha birkaç ay evvel Canan Hanım'a yapılan hukuksuzluğu reddediyorum. Demirtaş'a yapılan hukuksuzluğu reddediyorum.
Ah ah ah! Musa Malik Yıldırım benim okul arkadaşım, çocukluk arkadaşım. Buraya geldi, Deva Partisi'nin kurucuları arasındaydı. Buraya geldi, bu stüdyoda dedi ki ya Hadi Özışık dedi, sen Ali Babacan'ı tanımamışsın. Ali Babacan anayasanın ilk 4 maddesini çıkarmak istiyor, yok sayıyor. Yok efendim şöyledir böyledir, Musa Malik ikbalini düşünüyor falan dediler. Çocuk haklı çıktı. Bak aradan bir yıl mı 2 yıl geçti. Ali Babacan tekrar bir baktık ki hop geldi, dedi ki Türklüğü anayasadan çıkaracağız. Başka Ali Bey, vallahi Kürtçeyi de ana dil yapacağız.
Vatandaşlık konusunda 66. maddeyi değiştirelim diyoruz. Yani şu andaki o maddeyi okuduğunuzda vatandaşlarımızın en az en az %25-30'u en az, belki daha fazladır. O maddeyi okuduğunda ya ben gerçekten vatandaş mıyım yani, çünkü pek bu tanım bana uymuyor diye okuyor, değil mi? Ana dili diyoruz. Ananın ak sütü kadar helal bir konudur diyoruz. Ve anayasanın da o şekilde getirilmesi lazım diyoruz.
Biraz homurdanmalar başladı ama bir hani ihtiyaç var ya, mecburiyetten. Mecburiyetten bu adamların bu sözlerine karşı hani hakkını teslim edelim, bir Barış arkadaşın dışında herkes razı, diyor ki bırak konuşsun. Bırakın konuşsunlar. Çözüm sürecinde ne diyorlardı? Bırakın geçsinler. Kim geçiyordu? Teröristler. Ya valisi, emniyeti, kaymakamı, komutanı terörist gözünün önünde bırak geçsinler diyor. Çözüm süreci bozulmasın diye. Biz onun acısını çektik, çekmeye de devam ediyoruz hala. Şimdi altılı masada buna benzer bir krizin içerisinde. Ahmet Davutoğlu diyor ki bak benim sözüm olacak. Olmazsa kriz çıkacak. Ahmet Bey dur dur, sakin ol. Ali Babacan diyor ki vallahi bak canınızı yakarım. Ben olacağım. Ben her şeyi şak diye yapacağım diyor. He he Ali Bey he he Babacan he tamam tamam tamam, sakin. Sakinleştim. De, he başka başka dur. Benim kafamı kızdırdınız, ben çok sinirliyim. Vallahi kalkıp gideceğim. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Ali Bey? Ya şu fincancıya yapılanı reddediyorum. Kim ulan bu fincancı? İşte vardı ya Türk Tabipler Birliği'nin başındaki zat-ı muhterem, Türk ordusunun teröristlere karşı kimyasal silah kullandığını PKK'nın medya organlarında söyleyen Şebnem Korur Fincancı vardı ya, hani cezaevine gönderildi ya, hani dediler ya düşüncesini ifade etti, niye atıyorsunuz içeriye, hani yeni tahliye oldu ya, o Şebnem Korur Fincancı'ya Ali Babacan sinirlendiği için, bak kötü bir niyeti yok ha, kızdırdılar adamı, gitti Şebnem Korur Fincancı'ya hop el ele kol kola çok geçmiş olsun dediler. Beni şaşırtan Türk ordusuna dil uzatan, Türk ordusuna iftira atan bir kadına Ali Babacan'ın ziyaretinden daha çok başında örtüsü olan Ali Babacan'ın karısının sevgi gösterisiydi. Bir muhabbet, bir muhabbet. Ey Şebnem Hanım çok geçmiş olsun. Ya bunların sana yaptığı zulmün hesabı yok. Bak sen bana bırak o işi. Ne yapacaksın Ali Bey? Hele bir söyle. Ben de bileyim. Hani yeni çıktım cezaevinden, bir şeyden haberdar değilim. Ne yapacağını söyle de belki ben de bir destek olurum. Yani bir elimden geleni yaparım. Vallahi anayasanın 66. maddesini değiştirmek istiyorum. Vallahi mı? He, vallahi. Ya arkadaş, bu Tayyip Erdoğan gerçekten, ben yine soruyorum, sormuştum. Ne yaptı da bu Ali Babacan'a ki Türk düşmanı olan bir kadını böyle kucaklıyor, sahipleniyor, geçmiş olsun diyor ya. Tayyip Erdoğan buna ne yaptı acaba? Vallahi merak ediyorum ya. Billahi merak ediyorum yahu. Tayyip Erdoğan'a bu kadar düşman olmanın sebebi ne ola ki? Ben tek sebep olarak politikasını görmüyorum ya. Ne konuda anlaşmadılar acaba? Tayyip Erdoğan buna nasıl bir kötülük yaptı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kötülük yapan bir kadınla kucaklaşıyor ya? Akıl sır erdiremiyorum ya. Ya şu Fatma Yavuz mesela. Ya arkadaş, ya başında örtüsü, hani mümin görüntüsü, ilahiyatçı vesaire. Geçen gün bir tweet attı bu Şebnem Korur Fincancı cezaevinden çıktıktan sonra. Hocam diyor, dik duruşunuz için sizi tebrik ederim. Ya ne dik durması? Nerede dik durdu? Neyin dik duruşunu kardeşim? Vatana ihanet etti bu kadın ya. Ceza aldı, terör propagandası yaptı. Ne dik duruşu? Nasıl bir dik duruş? Tabi bunlara göre dik duruş. Şimdi bir nefret var ya hani, her ne olursa olsun Tayyip Erdoğan gitmeli diyen bir kesim var ya, kin kusan, nefret kusan bir kesim var ya, Tayyip Erdoğan'ın karşısında olan herkes onlar için birer dost kardeşim, birer dost. Ali Babacan da bunlardan birisi. Tekrar tekrar söylemek lazım. Tekrar tekrar hafızalara kazımak lazım. Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın anasına, ölmüş anasına küfreden bir kadına sahip çıkmak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne iftira atmak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ihanet etmek. Bunlar bunların dostları nasıl olabiliyorlar ya? Ya ben diyorum ya, hadi Ali Babacan politik bir davranış sergiliyor ya. Allah rızası için biri cevap versin. Ya Ali Babacan eşinin o gülücükleri, o sevgi gösterileri bize ne anlatıyor ya? Biz nerede yaşıyoruz? Başka bir yerde mi yaşıyoruz? Hangi ülkede yaşıyoruz? Burası Türkiye değil mi? Başka bir yer mi kardeşim? Şuraya bakın ya. Bu videoyu bir kere daha görelim Allah aşkına ya.
Teşekkürler. Ben dedim Sayın Başkan'a da bize gelecek olsun, Onlara geçmiş olsun.
Ali Babacan orada durmuş, kadınların arasında bir sohbet. Aman Allah'ım, sevgi sözcükleri havada uçuşuyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne iftira atan hem de PKK terör örgütünün yayın organında konuşan bu kadına, oh Şebnem Hanım geçmiş olsun, ablam demedikleri kaldı. Allah akıl fikir versin, Allah bize de sabır versin arkadaşlar. Ne diyeyim, başka da bir şey diyemiyorum vallahi. Yorumu size bırakıyorum. Hadi bana eyvallah, görüşmek üzere.